Evet kıymetli müminler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Yüce Rabbimiz Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayette şöyle buyurmaktadır. Küllü nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuveffevne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fakat fâz ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurur. Sadakallâhul azîm. Her canlı ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın karşılığı size eksiksiz olarak ancak kıyamet gününde verilecektir. Kim cehennemden kurtulur da cennete konursa artık o kişi kurtulmuştur. Dünya hayatı zaten aldatıcı şeylerden ibarettir muhterem müminler. Bir diğer ayet-i kerimede küllü nefsin zâikatul mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne sümme ileyna turcaun. Yine Yüce Rabbimiz ölüm ile ilgili <clears throat> her canlı ölümü tadacaktır. Sizleri hayır ile de şer ile de imtihan etmekteyiz. Dönüş bize olacaktır. Rabbimiz bizleri bu dünyada imtihan için gönderdi. Nitekim Ellezî estaizu billah ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul gafur. Hanginizin davranışça daha iyi olduğunu deneyerek göstermek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur O, çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Yani bizler bu ayetten anlıyoruz ki insanoğlu <clears throat> bu dünyada imtihan için geldi. Hanginizin davranışça daha iyi olduğunu deneyerek göstermek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. Yani Allah-u Teala ne diyor? Ben sizi, ben sizi dünyaya imtihan için gönderdim. Eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsanoğlu bu dünyaya, bu dünyada başıboş olduğunu mu zannediyor? Yani bizler bu dünyada ne yapacağız? İbadetlerimizi, namazımızı, orucumuzu, zekatımızı ve zenginlik Allah-u Teala verirse haccımızı yapacağız inşallah. Onun için Ölümü hiçbir zaman unutmayalım. Peygamberimiz lezzetleri yok eden ölümü çokça anınız buyurmaktadır. Yani bizler ölümü her gün anacağız. Çünkü ölümü hatırlayan bir kimse günah işlemez. Ölümü hatırlayan bir kimse bu dünyanın fani olduğunu bilir. Ölümü hatırlayan bir kimse nefsani arzular peşinde koşmayı bırakır. Ölümü hatırlayan bir kimse hayır hasenat da yarışır. İyiliği çok işler. Yani bu dünyada kim zerre ağırlığınca bir iyilik yaparsa ahirette karşılığını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir günah, kötülük işlerse ahirette karşılığını görecektir. Rabbim cümlemizi ahirette kazanan kullarından eylesin. Peygamberimizin Livaul Hamd sancağı altında toplanmayı nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamun aleyküm.